Evet, bugün de depomuzu fullleyelim dedik. Sat başladı. Kaça doğru bakacağız. Yolculuk uzun. Bugün de biraz gezelim dedik. Evet. Ticari kimse vermez ama tam aile arabası. Allah izin verirse buradan Ankara'dan çıkacağız. Muğla, Marmaris, Bodrum, Ege'yi tur atacağız. Evet, görüyorsun arkadaşlar. Su gibi içiyor. Seviyorum ben bu arabayı ya. Vallahi seviyorum. Maşallah. Evet. Yine bugün doluma devam ediyoruz. Zam gelmesi de mecbur depomuzu dolduruyoruz. Uzun yola gideceğiz. Belki 2000 kilometre öyle yapacağım. Buradan sıfırlayacağım. Ne baba şu an?
2,5.
2,5 ne?
2500 kilometre.
2500 kilometre mi?
Evet.
Yapacağız.
Git gel. Galiba.
Ne diyorsun oğlum? Ömrümüz mü yeter 2500'e? Yoruluruz be. Evet. Doluma devam. Çektim baboş. <clears throat> Pejo Partner'in mazot deposu. Arkadaşlar şu an kırmızı lamba yeni yandı. Bilginiz olsun. Yeni yandı.
Ve bitti. 1421 lira.
1421 lira. Bugün pompaya bastık. O da bize bastı. Biz ona basacağız. Evet. Ablamız da burada gülüyor. Basan basana. Herkes basıyor. Reklama gerek yok. Evet.
Bassın mı abi? Devam ediyorum.
Kardeş 450 kapat ya. Fazla doldurduğun zaman akıtıyor da. Tamam, 1450 okey kardeşim, eyvallah. Baboş.
Bakmıyor ama.
He.
4 numara da abi.
Tamam. ALIMCI Oto lambama devam ediyoruz. İyi akşamlar arkadaşlar.